E, merhaba. Öncelikle e, uzun bir süre önce tamamen gündemimizden çıkmış ya da çıkarılmış bu yarışma sürecinin sunumuna hazırlanırken çok da heyecan duymadığımı itiraf etmek zorundayım. Fakat bugün burada olmak benim için ayrı bir heyecan konusu. Çünkü bu yapının yarışma projesi ve e, uygulama projesi hazırlanması esnasında sevgili Evren ve Umut'la birlikte bu sürecin bir parçası olmuştum ve bugün ilk defa bu yapıyı e, kullanma fırsatı buldum. Bu sebeple öncelikle Arkitera ekibine çok teşekkür ederim. E, Afyonkarahisar yarışmasına dönecek olursak, e, iki bin on bir yılında Afyonkarahisar Belediyesi Cumhuriyet Meydanı ve Çevresi Ulusal Mimarlık ve Kentsel Tasarım e, Fikir Projesi yarışması için hazırladığımız projemiz jüri çalışmaları sonucunda birinci seçildi. E, Cumhuriyet Meydanı, Anıt Park, e, ve çevrelerinin düzenlenmesi ve Belediye Kültür Merkezi tasarımı bu yarışmanın konusuydu. E, Cumhuriyet Meydanı kentin en baskın görsel öğesi olan kale aksı üzerinde konumlanmış. E, sınırları Ali Çetin Karakız Meslek Lisesi ve, e, eski belediye hizmet binasıyla çizilmiş. Hakim noktasında da Utku Anıtı ve zengin peyzajıyla, e, Anıt, Anıt Park'ın olduğu, e, bölgeden oluşmaktadır. Fakat tüm bu potansiyellere rağmen meydan hızlı taşıt trafiğinin tam ortasında kalması sebebiyle kentle bağ kuramamaktadır. Anıt Park ise, e, peyzajı, zengin peyzajı olmasına rağmen hem meydanla ilişki kurmadığından hem de arasından yol geçtiğinden insanların sadece içinden geçebildiği bir, e, yer olmuştur. Cumhuriyet, bizim önerimizde Cumhuriyet Meydanı'nın, e, önünden geçen taşıt yolunu biz araca kapattık ve yayalaştırmıştık ve böylelikle bir kentsel alan önermiştik. E, Anıt Park'ı da çevresindeki sınırlardan kurtararak ve, e, peyzajını koruyarak, ağaçları koruyarak daha amfi ve, e, sert zeminlerin olduğu bir rekreasyon alanına çevirmeye çalıştık. Kültür merkezi yapımızı da, e, onu Utku Anıtı'na tutunarak oluşturduğumuz yeni meydan sınırlarına dayayarak ve, e, Zafer Müzesi ile Utku Anıtı'nın kale aksı üzerindeki görsel ilişkisini bozmayacak bir şekilde Zafer Müzesi'nin, e, arkasına konumlandırdık.
E, projemizde meydan çevresindeki yollarla ilgili de bir takım çalışmalar, e, yapmıştık, yayalaştırmalar yapmıştık. Fakat jüri raporunda bu çalışmalarımızın olumsuz bulunduğu belirtilmişti. Bu çalışmalarımızı daha sonraki süreçte idare ve danışma kurulu, e, önerileri doğrultusunda de revize ettik. Fakat ben şimdi o sürece geçmeden, e, diğer arkadaşlardan farklı olarak bu Afyonkarahisar yarışması ile ilgili, e, kolokyumdan başlayarak yaşadığımız süreçten birazcık bahsetmek istiyorum. E, yarışmanın kolokyumu benim için daha önce katıldığım ve, e, yarışmanın üzerinden neredeyse beş sene geçtiği için sonrasında katıldığım birçok kolokyumdan biraz farklıydı. E, kolokyumda özellikle en çok aklımda kalan kısım, e, jürinin ödül alan projeler dahil hiçbir projenin hayallerindeki gibi olmadığını ve hepsinin eksikleri olduğunu defalarca yinelemesiydi. E, jüri üyelerinden Sinan Merşener, e, bunun bir fikir yarışması olması sebebiyle aslında idarenin yarışmadaki herhangi bir müellife, herhangi bir projenin herhangi bir yerini uygulatma özgürlüğüne sahip bir, e, durumu olduğunu belirtmişti. O zaman fark etmediğimiz bu sözler aslında sonraki süreç için, e, bizim için birer ipucuymuş. Yarışma iki bin on bir yılında sonuçlandı ve kolokyumun ardından idareyle uzunca bir süre hiç görüşmedik. Yani iki bin on üç senesine kadar. iki bin on üç senesinde de yerel seçimlerden, iki bin on dört yerel seçimlerinden hemen önce bir, e, toplantı talep ettiler. Bu toplantıda Afyon Belediyesi İdaresi ve, e, yarışmadaki bazı jüri üyelerinden oluşan bir danışman kurul vardı. Bu jüri üyeleri Yavuz Selim Sepin, Sinan Merşener, Mehmet Ocakçı, Necdet Beşbaş ve Nuri Serteser'den oluşuyordu. Ee, böylesi bir konu ve alanda üretim yaparken yarışma süreci sonrası jüri üyelerini içeren danışman kurulun varlığı başlarda örnek bir durum teşkil ediyor gibi görünüyordu bizim için. Ve buna bağlı olarak da neredeyse bize iletilen tüm önerileri dikkatle değerlendirip projenin ruhu, dili, söylemi ve yarışmaya da vaat ettiklerini etkilemeyecek şekilde olan kısımlarını hızlıca, e, projeye yansıtmaya çalıştık. Gerçekleşen üç dört toplantıda yaptığımız çalışmaların hiçbiri yeterli bulunmadı ve hiçbiri beğenilmedi. E, mimari konularda istenilen ve, e, kar-, karşında yapılabilenler dışında kentsel tasarımla ilgili kararlar için de ODTÜ'den Sayın Profesör, e, Baykan Günay'ın danışmanlığına başvurduk ve hatta Afyon'da bir toplantıya kendisiyle birlikte katıldık. Fakat, e, bizden istenilen bazı konu başlıklarını Da çok e, ısrarcı oldular. Mesela bir bölü beş yüz sinyalizasyon planları, trafik planları, meydanın çevresindeki e, tasarım, binaların cephe tasarımlarına dair bir tasarım rehberi ya da e, kültür merkezi binasıyla ilgili bir bölü iki yüz jürinin önerdiği şekilde çizilmiş plan ve kesitler. Fakat burada e, şöyle bir şey vardı. Bizim az önce de görmüşsünüzdür. Kültür merkezi yapımız zaten içerisinde çok fazla fonksiyon barındıran bir yapı değildi. İki tane salon ve onların formundan oluşmuş basit bir kütlesi olan yapıydı. Jürinin bizden talebi bu salonların, büyük salonun, e, oturma düzenini tam tersi şekle getirip bir de sofita kulesi eklemek gibi bir beklentileri oldu. Biz de, e, bir restleşme yaşamadan bunun, e, projenin ruhunu zedeleyeceğini belirttik. Diğer, e, uzmanlık alanlarıyla ilgili konuları da sözleşme olmadan yaptırabilmemizin mümkün olmadığını anlatmaya çalıştık ve bunu, e, idareye yazılı ve sözlü olarak ilettik. Fakat bunu iletmemizin ardından, e, bir daha herhangi bir dönüş olumlu ya da olumsuz almadık. E, bu durum sonrasında, e, bu son görüşmemizden neredeyse bir sene sonra internette İTÜ Mimarlık Fakültesi desteğiyle yapıldığı belirtilen bir projenin animasyon filmini gördük. E, burada da haberle ilgili bir ufak görüntü var. Bu sunuma gelmeden önce de bir internet araştırması yaptığımda bu meydan projesiyle ilgili iki bin on altı yılında bir ihale çıkacağının bilgisine ulaştım. Bizim için böyle tatsız bir süreçti. Teşekkür ederiz.
Evet, son e, sunum için Kurbağalıdere Vadisi Fikir Projesi Yarışması için ben sözü sahne davet ediyorum.
Yani şeyden yapmadım o haber filmini.